İyi akşamlar değerli hemşerilerim, değerli aydınlar. Bir başarı öyküleriyle hep beraber olmaktan çok mutluyum, çok memnunum. Hepinizin 23 Nisan Çocuk ve Egemenlik Bayramımızı kutluyorum. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisimizin 90. kuruluş yılında misafirimiz Ahmet GÜMÜŞ Bey, Desen Tekstil'in sahibi. Aynı zamanda Aydın Belediyesi Meclis Başkan Vekili, Aydın Ticaret Odası Meclis Başkan Yardımcısı arkadaşımız. Evet değerli başkanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Evet. Şimdi biz tabii eskiden beri dostuz. Benim Ahmet Bey Aydın'ın sosyal hayatında, iş hayatında önemsediğim, değer verdiğim değerli arkadaşlarımdan biri. Ve Aydın'daki birçok gencin, ebeveynin Ahmet Bey'den öğreneceği çok tavsiye olduğunu inanıyorum. Ben de kısmen bazı onun olgunluklarından, bazı fikirlerinden de geçmişte faydalanmıştım. Evet Ahmet Bey, biraz tanıyalım. Nerede doğduk, nasıl eğitim aldık? Biraz size verelim sözü. Buyurun.
Ben sözlerime başlarken beni burada misafir ettiğiniz için, davet ettiğiniz için önce çok teşekkür ediyorum sizlere. Ben de günüm ve mana ve önemi anlamında 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı sevgili hemşerilerimizin ve Türk ulusunun kutluyorum. Bizi ekranları başında izleyenlere hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah sıkmadan iyi bir sohbet olur diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Sizin bahsettiğiniz gibi ben 4-12-1959 Afyon Sultandağı Karapınar kasabasında doğdum. İlk öğrenimimi kasabamda, orta öğrenimimi de ilçem olan Sultandağı'nda okudum. Daha sonra 1975 yılında Denizli'de abimin memur olması dolayısıyla babamın da ekonomik durumunun çok elverişli olmaması nedeniyle Denizli'ye geldim.
Abinizin
Abimin yanında kaldım. Yani daha doğrusu Ticaret Lisesi'ni orada bitirdim. 1978 yılında Ticaret Lisesi'ni bitirdikten sonra bir yıl boşta kaldım, boş gezdim. Daha sonra biliyorsunuz 1978 yılları siyasi terörün çok kaynadığı bir dönemlerdi.
terörün. Evet. Evet, evet.
Bizim lise öğrenimimiz de biraz o dönemlere rastladığı için Anne baba ebeveyn bizi bir an önce bu terör belasından kurtul, en güvenli yer askerlik diye düşündüler.
Evet.
Ben 1979 yılında askere gittim.
Yani üniversiteye girmediniz aslında.
Üniversiteye okuma şansım olmadı.
Terörden dolayı.
Biraz da terörden dolayı, biraz da ekonomik zorluklardan dolayı. Tabii askerliği 1981 yılında bitirdim.
İhtilal askerisiniz.
Evet, <laughs> evet, ihtilal askeriyiz biz.
Evet.
Yani benim askerde olduğum bir dönemde, biraz da ondan da bahsedeyim. Yani Doğu Beyazıt'ta askerlik yapmıştım.
Evet. Benim kardeşim de orada yaptı.
Orada bizi zor bir yer ama güzel bir yerdi.
Zor bir yer ama. Evet.
Yani saat 2.30, evet 2.30-3 gibi bizi uyandırdılar.
Kalesi güzel.
Biz yani İran Savaşım var, Irak Savaşım var, onun için mi diye bir panik yaptık. Daha sonra o zaman saat 6 gibi bize açıklamada bulundular. İhtilal olduğunu şey yaptılar. Daha doğrusu biraz önce sizin söylediğiniz gibi ihtilal askeriyiz. <laughs> 1981 yılından geldikten sonra tabii yani kasaba yerlerinde ya iş bulacaksın, Sultanlığında.
Evet. Sultan. Evet.
Gerçi Denizli'ye yerleştik biz ama
Sultan da kaç nüfuslu bir yer?
Sultanlık'ta 5700 nüfuslu bir yer.
Ufak bir yer.
Ama ufak ama gerçekten Afyon'un güzel bir ilçesi.
Ankara yol üstünde değil. Ben bilmiyorum ama.
Daha çok bu Çay Akşehir üzerinden gittiğiniz zaman yani bizim orası biraz elmasıyla, kirazıyla, vişnesiyle meşhur olan bir yer.
Çay yol üstünde. Ha, evet. Evet. Evet.
Anadolu'da gelenek ya iş bulacaksın ya evleneceksin, bir an önce iş sahibi olacaksın.
Evet.
Tabii biz de iş aramaya başladık. Ben genelde bizim o yörenin kırsal olması dolayısıyla ya o köyden uzaklaşacaksın, bir iş bulacaksın ya da bir iş kuracaksın. Öyle bir şey var köyümüzün gençleri.
Evet. Evet.
Yani 1966 yılında bizim kasabamızın nüfusu 3500'dü. Şu anda 2000 yok. Yani 1500-1600'lerde. Yani sürekli göç veren, yani genç iş imkanı yok.
Azalıyor. Çünkü gençler iş imkanı bulamadığı için
Yani benim babam dedemin tek evladıymış. Anca geçiniyormuş. Biz 6 kardeşiz. Tabii bir an önce iş bulmak gerekiyor.
imkanlar
Ben 1981 yılında Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'ne bağlı 21. 15 Sondaj Şube Müdürlüğü Denizli'deydi o zaman için.
Buradaki şu anki bölgemiz.
Buradaki yani Devlet Su İşleri'nin şubeleri var. Yani işte sulama şubesi var, sondaj şubesi var, değişik birimleri var.
Anladım.
Denizli'deydi. Ben imtihanla oraya Devlet Su İşleri'ne girdim. Bizi o zaman için 1981 yılında Adıgüzel Barajı'nda orada bu barajda çalışmak, işçi statüsünde çalışmak için girdim. Bir aşağı yukarı 7-8 ay barajda çalıştım.
Geçici işçi olarak.
Geçici işçi olarak çalıştım. Tabii baraj yerlerinde çalışmak, özellikle devlet su işlerinde, su sondajlarında değişik birimlerinde çalışmak çok zevklidir. Sondaj şubede de çalışmak çok zevklidir ama sondaj şube biraz daha böyle kırsal kesim. Siz de takdir edersiniz. Tabii baraj yerleri bir gökyüzünü görürsünüz, bir de çalıştığınız yeri görürsünüz.
Evet. Evet. Suyu.
Ara sıra da tünelin içinde enjeksiyon yaparsınız. Zor şartlarda çalışırsınız. Tabii askerden gelmişiz, güçlü kuvvetliyiz.
Ekmek parası peş.
Ekmek parası bir de çok zor geliyor falan. Tabii oradaki çalışan arkadaşlar işte ben her kurumda vardır. Ben sizin yerinize olsam bir gün durmam, biz artık girdik gibi falan. Bizi sürekli tahrik eden konuşmalar. Biz de o gaza geldik. Çalışan baş mühendisime dedim ki ben yani işte ticaret lisesini bitirdim, muhasebe bilgim var, işte 10 parmak daktilo biliyorum. Biraz da kendimi övdük.
Evet.
Ben çalışmayacağım bu şartlarda gibi bir mühendis amirimize böyle bir durumumuzu anlattık. O da bu bizim görüşümüze okey dedi ve bizi merkeze aldı.
Hı, bırakmadı yani.
Bırakmadı.
Ha.
Sağ olsunlar. Tabii bu arada Sondaj Şube de Devlet Su İşleri'nin 21. bölgenin Aydın'da olması dolayısıyla 82 yılında şube olarak Aydın'a taşındı.
Ha, Aydın'a geliş 21.
Aydın'a geliş.
DS 21. Bölge Müdürlüğü sayesinde.
Evet. Evet. İyi ki gelmişim diyorum.
Evet. Evet, evet, evet. Yani bu nasip.
Evet.
DS'nin oradan buraya gelmesi, siz DS'ye iş bulmanız, hayat kader işte.
Evet.
İnsanın hayat.
Yine tabii burada geçici işçi statüsünde çalışıyorum.
Evet.
O zaman tabii kadrolar çok zor.
Yani belki 2 yılda, 3 yılda 2 tane, 3 tane bir kadro geliyor ama devlet su işlerine çok geçici işçi statüsünde çalışan işçi arkadaşımız var.
Evet.
Kime sıra gelecek?
Evet.
Kim o? Bizden daha önce girmiş bir sürü insanlar var.
Daha girenler var. Kıdemliler.
Kıdemli insanlar var. Torpilli insanlar var diyeyim. Biz büro elemanı olarak başladım.
Çalıştınız yani burada.
Evet, burada aşağı yukarı tam 17 yıl çalıştım devlet su işlerinde.
Çok ilginç.
Evet,
Ben iyi dostum, arkadaşım. Ben DS'den sizin çalıştığınızı bilmiyorum.
evet.
Nice.
Tabii yani bizim çalışmış olduğum, kulaklar çınlasın, öldüyse tam bilmiyorum, Allah rahmet eylesin, şefim emekli oldu. İdari işler şefim. 2-3 yıl sonra emekli oldu. 2-3 yıl sonra emekli olunca müdür bey, Kemal Özkısacık Bey, Allah rahmet eylesin, çok iyi bir amirdi. O beni idari işler şefi olarak kadro getirdiler.
Kadroda geldiniz.
Daha sonra kadroya geçtik. Devlet su işlerinde işçi statüsünde 15-16 yıl, biraz önce 17 yıl demiştim.
Tabii DS'nin işçileri patron gibi maaş alıyor.
Evet, o zaman gerçekten bizim
<laughs> Mesut Yılmaz'ın bir zam furyasıyla çok ciddi bir öyle hatırlıyorum gibi.
evet, Mesut Yılmaz'ın bir %140 bir zam gibi şey vardı.
Evet. Ama DS'liler hiç oy vermedi ona. <laughs> Diye düşünüyorum o zaman için.
Vallahi tabii o oy oranını bilmiyorum ama biz gerçekten işçi statüsünde çalışanlar olarak çok memnunduk.
Tabii tabii. Evet. Tabii.
Benim maaşım da gerçekten işçi statüsünde olmam dolayısıyla hem büroda çalışıyordum, memur kadrosundaydım, hem de işçi statüsünden maaş alıyordum.
Yani burada bir saplama yapmak istiyorum ben.
Buyurun lütfen.
Çünkü makine mühendisiyim. Makine mühendisleri odasından bizim o dönem bir arkadaşımız mühendisti. Üst düzey bir mühendis. Şoförü işçi kadrosundaydı. Hiçbir sorumluluğu yok. Onun kadar ondan daha çok maaş alıyordu da ondan biraz açıkçası biliyorum.
Evet, evet.
Yani böyle bir dengesizlikler vardı o dönem maaşlarda da ondan biliyorum.
Evet, evet. Tabii Yalçın Bey, benim konumum gereğiyle ben tüm memurların maaşını, işçilerin maaşını, maaş bordroları benden geçiyordu.
Evet.
Ben imzalıyordum. Tabii herkesin ne kadar fazla mesai yaptığını, ne kadar maaş aldığını, tüm mühendisin, memurun, yani gerçekten bir sosyal adalete dayalı bir sistem yoktu.
Evet. Evet.
Yani iki tane aynı odada çalışan arkadaş vardı. Birisi memur statüsündeydi, birisi işçi statüsündeydi. O arkadaş onun aynı işi yapmalarına rağmen belki iki katı, hatta üç katı maaş aldığı zaman var.
Yani işte bunu demek istiyorum.
Bu böyle bir adaletli bir şey yoktu.
Adaletli bir şey değil.
Ama siz işçi kadrosu. Ne yapalım?
Evet, ben işçi kadrosundayım ama
Biz istemiyorduk ama bize öyle verdiler. <laughs>
tabii 1996 yılında ben bir müteşebbis arkadaşlarla iş kurma ya yeltendik.
Emekli ol.
Emekli olmadan, daha doğrusu biraz daha geriye gidersem ben onu isterseniz tam böyle kendimi anlatayım size.
Tabii tabii. Evet. O kısım önemli.
Devlet su işlerine de yani çalışırken pek şey de durmuyordum. İşimin dışında işler de yapıyordum.
Yan gelirlerde
Sosyal işler yapıyordum.
içerik.
İşte devlet su işlerinde kantinde, o zaman devlet su işlerinin kantinde herkes dışarıdaki halktan da alışveriş edenler vardı. Kantin yönetimindeydim. Daha sonra devlet su işlerinde çalışırken işte Afyonkarahisarlar lokalini açtım. Ankaralılar lokali vardı. Aydın'da başka lokal yoktu. Yani lokal açmak bir önemli bir şeydi sanki o zaman için.
Evet. Ya siz önünü açtınız işin.
Önünü açtık. Ondan sonra her yer mantar gibi lokal oldu.
Lokal ol.
Yani Hemşericilik Derneği.
Hemşericilik Derneği.
O zaman lokallerde böyle üye olmayanlar giremiyordu.
Evet.
Yani emniyet güçleri sürekli basıyordu.
Doğru doğru.
Yani işte efendim Ankaralılar lokaline Ankaralılar girecek. Afyonkarahisarlar lokaline onlar girecek.
Allah Allah. Çok ilginç.
Yani böyle her gün yani mesela emniyet güçleri geliyordu. Oturanlara efendim işte üye misiniz bu derneğe çıkarın. Değilse işte kapatma falan. Böyle şeyler vardı.
Şu an yasa değişti herhalde. Böyle bir şey yok şimdi galiba.
Bu lokaller de yasayla birlikte tabii içki ruhsatı verilmemenin bir bence formülü olmaya başladı.
Hmm. Evet. Yani lokaller içki ruhsatı delmek için de kullanılıyor.
Evet, delmek için herkes artık lokal, evet, lokal kurmaya başladı.
Ya kimisi kumar oynatma işi de olur. Ben öyle diyorum.
Daha sonra ben bir süre zeytin işi yaptım. Ek iş olarak boş zamanlarımda cumartesi, pazar olarak falan.
Hem devlet memuru, işçi kadrosu yaparken yan gelirlerde.
Yani işçi kadrosunda çalışırken boş zamanlarımızda izin yan gelirlerimizde yani
İçinizde bir müteşebbis ruhu var.
tahmin ediyorum öyle bir şey vardı falan. İşte kooperatif yani devlet su işlerinde 20 tane arkadaş birleşerek hepsi DSİ'ye mensup olarak kooperatifçilik yaptık.
Yönetici.
Gerçekten belki Aydın'da yani benimle birlikte oturan arkadaşlar da öyle düşünüyordur diye düşünüyorum.
Tam böyle kooperatifçilik ruhuna uygun, çok amatörce, 20 arkadaşımızdan 20'sinde maaşından para kesilerek, 20'mizde demirciye gider demir alarak, tuğla alarak çok amatörce bir kendimize ev yaptık.
Evet, evet. Evet. Deneyim oldu.
Kooperatifçiliği orada öğrendim diye düşünüyorum. Böyle bir içimde biraz önce sizin söylediğiniz gibi bir müteşebbislik vardı. Bununla birlikte tabii sosyal çevrede genişledi bu işleri yaparken.
Yani hem hemşericilik lokali olsun, hem de tabii kooperatifle ilgili olsun tabii.
Evet. Tabii o zaman kooperatif, o zaman bir tane bitirdim.
Bir tane mi kooperatifte bulunsun? Üç tane yok.
Daha sonra 5-10 yıl sonra bir 97 kişilik bir kooperatif daha bitirdim.
Ha, evet biliyorum onu.
Dubleks olan bir şeyimiz vardı. Bu kooperatifler birliği bitirmeyle birlikte müteahhit çevren oluşuyor. İşte devlet su işleri, spor var, spor çevren oluşuyor. İşte sizin de biraz önce söylediğiniz gibi kantin, evet, tedarikçilik, bu şekilde tanıştıktan sonra bir sosyal çevreyle birlikte yani böyle kabuğuna sığmayan bir duruma geldik diye düşünüyorum.
Tedarikçilik tanışıyorsun. Biz de öyle tanıştık. Evet. Yeni çevreler.
İşte biz artık klasik Aydın'da işte bir muhabbette ya futbol konuşursunuz, ya politika konuşursunuz, ya işte başka şeyler konuşursunuz. Biz kendimizi sanki ayrıcalıklı böyle fikir üreten, iş üreten öyle bir pozisyonda bulduk bir an için. Gerçekten çok onurla, gururla bahsettiğim bir grupla tanıştım. İşte Aydın'ın kendi çapında iyi iş adamlarıyla ben şey yaptım. Buradan ismini gururla söyleyebileceğim işte Cem Cemil abi, Kemal Alper Bey, işte İGS Mehmet Özbey, Mehmet Özbey'in babası Allah rahmet eylesin Abdullah amca, işte Fikri Aydın Bey, Ahmet Saltan Beyler, Muzaffer Aykın Beyler.
Abdullah.
Bunlar hepimiz birleşerek bir
Biliyorum. Aygiyat temelli bir şey olmuş.
aygıtın artık şeye dışarı açılımı diyebilirim.
Tanıştık. Tanıştık. Açılıma değil. Ben o dönem biliyorum, evet.
Yani fikir babaları bu arkadaştı.
Orada buluştu ama onun dışı açılım olarak Nihat Bilge de vardı sanki orada.
Yok, Nihat Bey yoktu.
Yok mu da yok mu?
Hüseyin Bey vardı.
Kahya mı?
Güven.
Ha, Güven, evet, Hüseyin abi.
Hüseyin Güven Bey vardı. Biz
Tekstil fabrikası.
tekstil fabrikası kurmaya çalıştık. Ama bu konu bence biraz önemli. Ben efendim öyle mi?
İrdeleyeceğiz oraya. Onu irdeleyeceğiz.
Peki.
Orada şimdi neden irdeleyeceğiz? Aydın'da birkaç buna benzer ortak girişim olduğu için tabii böyle bir ortak girişim deneyiminiz var.
İçinde birebir olduğunuz için biliyorum.
Çok amatör bir şey oldu, evet.
Amatördü. Ama buradan bazı dersler çıkarmamız lazım.
Ders, evet.
Bizim programımızın zaten ana amacı misafirimizi tanıtırken. Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Yalçın iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar Mehmet abi.
Sayın Şefim iyi akşamlar. 23 Nisan eniştem dileklerimi kutlarım.
Sesi alamıyor. Bir dakika kıssana biraz. Mehmet abi biraz televizyon sesini kısar mısın?
Kısayım Yalçın. Yalçın iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
23 Nisan'da eniştem dileklerimi kutlarım.
Sağ olun, sağ olun.
Sayın Şefime de aynı şekilde. Sayın Şefim beni şöyle tanır. Onun idare kadrosunda çalışan Arif Şen'in kardeşiyim ben.
Evet.
Arif Şen'in kardeşim.
Evet.
Devlet İşleri'nin 99 yılında vefat etmişti kardeşim.
Şefim deyince ben eski VS'li.
Evet.
Evet.
23 Nisan'ınızı eniştem dileklerimle kutlamak ve programınızı başarılar diliyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet. Arif Bey'e de selam olsun diyelim. Şimdi tabii o deneyimi ben de çok önemsiyorum. Çünkü Aydın'da ne yazık ki ortak girişimler ya yönetimsel ya başka sorunlardan dolayı çok kötü tecrübeler var. İnsanlar bu anlamda başarısız olmuş çok örnekler var. Tabii böyle olunca da Aydın'da bu tür ortak girişimler bir türlü sonuç odaklı olmuyor yani. Sonuçta para kazanmıyor.
Evet, evet.
Ya sonuçta bir girişimin ana hedefi tabii sosyal fayda yanında ekonomik gelir, hissedarlara ekonomik gelir kısmı çok önemli. Onu kazanmadığı zaman kavga başlıyor tabii.
Evet, evet.
Yani oraya bir firmanın adı neydi o firmanın?
Aytek.
Aytek, evet. Yani Aytek bir girişiminiz oldu.
Aytek AŞ.
Ama o girişim sonuçta devam kiralandı, gitti, devam etti ama Aytek'i sonra girelim. Bir kısa şey yapalım.
Peki.
Çünkü Aytek ortak girişimi biraz detaylı öğrenmek, bilmek adına dedim de açıkçası.
Evet.
Yani ondan sonra bir kendiniz bir şirket kurdunuz galiba.
Evet, Aytek'ten sonra tabii.
Evet.
Aytek'e mi girelim?
Girelim Aytek'e.
<laughs> Peki.
<laughs> Evet.
Yani şimdi şöyle, tabii Aytek'ten edindiğim deneyim ve tecrübelerden sonra ben kendi işimi şey yaptım.
Evet. Tabii. Tabii onu sonradan evet.
Tabii ben yani devlet su işlerinde çalışan birisi.
Evet. Evet. Siz o zaman emekli oldunuz ama Aytek'ten.
Hayır, emekli olmadım.
Çok ilginç.
Şimdi sanırım muhabbet kendiliğinden böyle şey olacak.
Evet.
Tabii biz bu Ortak dostlarımızla, fabrikada da ortak olduğumuz arkadaşlarla dışarıda dostluğumuzdan dolayı gelin biz birikimlerimizi bir ortak girişim yapalım.
Yapalım.
Ne yapalım? İşte fizibilite yaptık. İşte efendim burada kağıt fabrikası mı kuralım? Yine pamuk çeltiklerinden bunları değerlendirelim. Yok efendim salça fabrikası mı kuralım? Efendim fizibilitelerin sonucunda dedik ki biz örgü fabrikası kuralım. Yani triko makinalarını alalım. Yani normal örgü yapalım. Tabii biz fizibilitemizi yani 10 tane falan örgü makinesi alıp ham kumaş üretip daha sonra bunun pazarlaması yönünde yapmıştık. Bu fizibiliteyi de genelde Fikri Aydın Bey götürüyordu. Görev bölümü bu şekilde üstlenmiştik. Tabii ben bu arada devlet su işlerinde çalışıyorum. Bu konunun araştırmasını incelerken, bu konuyu irdelerken ya bize bununla birlikte örgü fazla para kazandırmaz. Gelin siz örgü boyanesi kurun gibi araştırmalarımızda Denizli'de gittiğimizde, Bursa'ya gittiğimizde değişik yerlerde bunu şey yaptılar ama ben iddia ediyorum 8 tane arkadaşımızın hiçbirisi de boyane ne, tekstil boyanesi nasıl bir şey, efendim kaç tonaj olduktan sonra bizi para kazanır hiç bilmiyorum.
Evet. Yol değişti. Ne iş bilmiyorum. Para kazanır.
Kuralım mı kuralım. Yani böyle bir karar aldık. Bir akşam iddia ediyorum Yalçın Bey, ikinci gün bir arkadaşımız, ya arkadaş ben dün öyle bir karar aldım ama bugün vazgeçtim dese hepimiz bırakacağız.
Bırakacaksın. Boyan işinden. <laughs>
Ama
Kimse kimseye utancından bir şey diyor.
delikanlılıktan vazgeçmiyor. Kimse kimseye şey yapmıyor. Tabii kurallarımız vardı. İşte yarın 500 bin lira bu işe okey diyenler koysun.
Evet.
Ertesi gün şunu koysun. Bir ödeme takvimi belirledik.
Evet. Herkes birbirinden utanıyor tabii.
Herkes birbirinden utandığından dolayı şey yapıyor. Ben bu konuda çok açık bir şey söyleyeyim. Tabii benim